Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, Gebze temaslarında esnafı ihmal etmedi.
Değil ya, bu evet veya hayır değil.
Evet ya.
Evet.
Ne demek abi?
Allah Allah.
Yeni Çarşı esnafını tek tek ziyaret eden Bakan Işık ve beraberindeki protokol esnafın halini hatrını sordu, sohbet etti.
İşini iyi yapanın işi güzel. Sayın Bakan, arkadaşlar işini güzel yapıyorlar yani.
Allah kolaylık versin. Sağ olun. Kolay gelsin. Biz biraz hızlanacağız. Hadi görüşmek üzere.
Bir mağaza çalışanının Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu ve Bakan Fikri Işık'ı tanımaması ise ilginç bir diyaloğa sahne oldu.
Rastgele bir yerde görmüşsün.
Belki de görmüşümdür yani.
Ha?
Olabilir. Fazla takip etmediğim için.
Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
Burada oturuyorum Mustafa Paşa'da.
Vatandaş olarak takip et sadece. Büyükşehir Belediye Başkanı. Hangi mahallede oturuyorsun?
Mustafa Paşa'da oturuyorum. Gebze Lisesi'nin altında.
Evet. Ha. Kilisesinin altında.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Ha?
Nasıl gidiyor işlerimiz?
Ha.
İyi gidiyor, teşekkür ederim. Üst kata çıkabilirsiniz.
Kim var yukarıda?
Üst katta ofisimiz falan hepsi üst katta.
Ha, çok teşekkür ederim. Sağ olun, selam söyleyin.
Bakan Fikri Işık'ın esnaf ziyaretlerinin ardından son durağı Gebze Valilik makamı oldu. Fikri Işık burada Kocaeli Valisi Ercan Topaca'dan Gebze'ye yapılacak yatırımlar hakkında briefing aldı.
Müdürüm dışarıya alıyor.
Sunum basına kapalı olarak gerçekleşti. Bakan Işık yoğun geçen ziyaret trafiğinin ardından Gebze'den ayrıldı.